Tuvalete girerken ne diyoruz? He? Bismillah. Sitruma beynena beyne avratina ve beynel cin. Bismillah. İzâ dehale ahadukumul halâ. Benim dualarım kitabının en başlarındaki hadis. Kaynağı da orada var. Sizin biriniz halaya girdiği zaman, girdiği zaman diyor, girdiği, girdin, içeri de girdin. Donunu çıkartmadan evvel, cinler seni görmesin. Çünkü sen kapıyı kapattın, insanlar görmüyor. Cinler dolu. Avret yerini cinler görmemesi için perde istiyorsan örtü, Bismillah diyeceksin diyor. Halaya girdiğin halde donunu çıkartmadıktan sonra, tabii o kapağını açmamak lazım. Zaten kapaklıya oturmamak lazım. Sağlığınız yerindeyse zaten ayaklıya oturursunuz. Ama hasta olan var, sağlığı yerinde olmayan var. Kapağı üzerine bir şey olmalı. Kapağını açmadan evvel ne dersin diyor? Bismillah dersin ki cinler seni görmesin.
Yani tuvalette otururken bile ne yapacaksın? Ellerini şakaklarına koyacaksın. Bunu böyle, bu ne, ben ne alakası? Ya karıştırma sen. Burana koy dediler, böyle yap. Konuşma tuvalette dediler, konuşma. Laf yetiştirme dışarı tuvaletten ya. Millete talimat verme. Mekruh diyorsun sana. Allah istemediği bir şey yapmayacaksın da. Benim tuvalete girdim çıktım, tuvalette de mi rahatlayamayacağım? Rahatla kardeşim. Milletle konuşma.